Sevgili yay burçları ve yükseleni yay olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir açılım yapacağız arkadaşlar. Yay burcu bir tanıdığınız için de niyetlenebilirsiniz. Kendi burcunuz, yükseleniniz için zaten niyetlenebilirsiniz. Ben videoyu beğenen ve kanalıma abone olan yaylara niyetleniyorum arkadaşlar. Bu arada lütfen hatırlatmamı da yapayım. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa ve abone olduysanız bildirim zilini de açmayı unutmayın. Çünkü video atıyorum, bazen bildirim gitmeyebiliyor. Bildirim zilini açarsanız ben videoyu attığım an, yay burcu için videoyu attığım an haberiniz olacaktır arkadaşlar. İlk kartımız zaten kendisini gösterdi. Son kez karıştırıp artık bakalım enerji bizi nereye götürecek. Önümüzdeki günlerde nasıl durumlarla karşılaşacaksınız? Kartlarımız bizlere göstersin. İlk kartımıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar zaman zaman kendimizi yorgun hissettiğimiz bir dönemde olabiliriz. Bu her şeyle alakalı olabilir. Hayatınızdaki her şeyle alakalı. Ama özellikle ben kartımızın verdiği mesaj üzerine parayla alakalı anlamını açıklayacağım. Bu sizin aşk hayatınızda, eğitim, kariyer hayatınızda da yaşanıyor olabilir arkadaşlar. Kendi hayatınıza en uygun şekilde bunu kabul etmelisiniz. Gerçekten uğraştığınız, çabaladığınız, emek sarf ettiğiniz ve bir sonuca varmaya çalıştığınız bir olay görünüyor. Dediğim gibi bu hepinizin hayatında farklı bir şey olabilir. Aslında sonuç da elde ediyorsunuz, elde etmeye başladınız ama biraz kendinizi yorgun, bıkkın hissediyor olabilirsiniz. İstediğiniz şeye ulaşmanız gerçekten çok yakın çünkü önünüzde bir yol var ve yol dümdüz. Sizin yapmanız gereken şey sadece o yoldan gitmek. Siz diyorsunuz ki işte zahmetli, gerek yok, bilmem ne, şöyle böyle. Her ne kadar böyle düşünseniz de arkadaşlar, yani istediğinize ulaşmanız gerçekten, yani ciddi söylüyorum, an meselesi. Çünkü önünüzde çok kolay bir yol var. Zaten ne yapmanız gerektiğini çözmüşsünüz. Bütün yapmanız gerekenleri aslında yapmışsınız, zor olan kısmı. Sadece artık biraz zamana bırakıp biraz da bu zaman doğrultusunda doğru anlarda doğru adımlar atarak kısmetlerimizi toplamak olacak. Düşünün, önünüzde bir yol, işte 10 tane de kısmet var, gitmeniz gerekiyor. İşte 10 adımda da bir tane kısmetle karşılaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya işte bu kadar meşakkatli yola gerek yok vesaire vesaire. Çünkü istediğimiz şeyler aslında karşımızda belirdiğinde ve birazcık bize uzun geldiği zaman deriz ki ya ben bunu zaten istediğim zaman elde edebilirim. Biraz başka şeylere yöneleyim, bu burada kalsın. Böyle dediğimizde aslında kısmetleri kaybedebiliyoruz. O yüzden bu çabaladığımız, emek sarf ettiğimiz şey aşksa da, paraysa da, eğitimse de, kariyerse de ya da herhangi başka bir konuysa da arkadaşlar bu kadar yaklaşmışken bırakmayalım.
Devam edelim. İstediğimiz sonuca ulaşacağız diyor kartımız. Bir sonraki kartımız özellikle maddi anlamda güzel bir zenginlik içerisinde olacağız ki etrafımızdaki insanlara bile maddi yardım yapabileceğiz diyor kartımız. Parayla alakalı zaten müthiş bir anlamı ve müthiş bir enerjisi var. Bunun yanı sıra eğitim ve kariyerde de üst olma durumu var. Yani mesela eğitim anlamında ilk önce bir yorumumu yapayım. Sınıf başkanı olmak gibi bir şey. Belki sizin için daha büyük hedefler de var tabii ki. Ben sadece aklıma gelen en basit olanı söylüyorum. Ya da çalışıyorsanız patron olmak, müdür olmak, şef olmak ve benzeri durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yani olduğunuz seviyeden daha üst seviyeye çıkmanız söz konusu diyor kartımız. Devam edelim. Bakalım kartlarımız neler gösterecek. Aşkla alakalı şöyle bir durum söz konusu. Yakın zaman içerisinde, çok çok yakın bir tarihte hoşlandığımız kişiden, bakın bu videoyu izleyen kadınsa hoşlandığınız kişiden size karşı bir adım gelecek demektir. Videoyu izleyen kişi erkekse sizden hoşlanan bir kadına adım atacağınız anlamına gelir. Videoyu izleyen kişi yine kadınsa size gerçekten aşık bir erkek, yok hayır sizin aşık olduğunuz bir erkek var demektir. Ve o kişi size adım atacak. Eğer erkek olan arkadaşlarım videoyu izliyorsa sizden çok hoşlanan bir kadın var. Siz ona adım atacaksınız. İnşallah kafanızı çorba yapmamışımdır. Ama bu şekilde oluyor. Video yaptığımızda bu şekilde ancak oluyor. Detaylı şekilde anlatmaya çalışıyorum. Onun dışında arkadaşlar şu an zaten ilişkim var diyenlere, eğer partnerinizden herhangi bir beklentiniz varsa, işte şöyle yapsa güzel olur ya da onun bu şekilde beni anlamasını bekliyorum, özür dilemesini, hediye almasını, bana böyle bir teklifte bulunmasını bekliyorum vesaire dediğiniz ne varsa partneriniz size o teklifte bulunacak arkadaşlar. Onun dışında parayla alakalı anlamı zaten çok güzel ve çok yakın zamanda elimize geçecek olan paradan bahsediyor. Bu arada aşkın yanı sıra arkadaşlıklarınız, dostluklarınız vesaire bu kişilerden de size karşı bir özür, bir adım ya da nasıl söylenir işte dost olduğunuza dair bir hareket gelebilir size karşı. Güzel anlamda tabii ki yine aynı şekilde eğitim kariyerde de olduğumuz yerden gayet memnun olacağımızı gösteriyor kartımız. Bir diğer kartımıza baktığımızda ay düştü. <laughs> Duygusal anlamda tatmin olacağımız bir dönemdeyiz. Yani duygusal anlamda beklentilerimizin karşılanacağı bir dönemdeyiz. Partnerinizin size daha fazla ilgi göstermesini istiyorsanız ya da hoşlandığınız kişinin size ilgi göstermesini istiyorsanız tam zamanı, gerçekten istediğiniz ilgiyi, sevgiyi bulacağınızı söyleyebilirim. Ama siz ne kadar ilgi gösterirseniz o da o kadar ilgi gösterecek. Her şeyin müşterek olacağı da bir dönemdesiniz. Sakinlik, huzur olacak hayatınızda. Heyecandan bir süre uzak kalmayı tercih edeceksiniz arkadaşlar. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız olabilir ama dinlenirken bile hayatınızda başarılar elde etmeye devam edeceksiniz. Özellikle iş, kariyer ve para anlamında bu şekilde söyleyebilirim size.
Kılıç ası en sevdiğim kartlardan bir tanesi. Mücadeleci ruhlu olacaksınız arkadaşlar. Ama her daim mücadeleci ruhlu olacaksınız. Yani kaybedeceğinizi anladığınız anda bile son dakikaya kadar, bakın kesin kaybettin denene kadar siz savaşacaksınız. Bu aşkla da böyle, eğitim, kariyer, parada da böyle ya da hayatınızdaki hedef aldığınız bir takım amaçlarınızda bu şekilde olacak ve her zaman savaşmaya devam edeceksiniz diyor. Çünkü o savaşçı ruhunuz her zaman sizi destekleyecek ve sizi motive edecek diyor. Devam edelim. Bu arada açtım bu arada. <laughs> Açtım zaten kartı, tekrar çevirmeyeyim. Aklıma geldi birden söyleyeyim arkadaşlar. Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Bir de zili açmayı unutmayalım lütfen. Çünkü bildirim gitmiyor. Video atıyorum ve bildirim gitmiyor. Eğer yay burcu arkadaşlarım video attığımda bildirim gelmesini istiyorsanız bildirim zilini lütfen açın. Bu kadardı işte hatırlatmamız. <laughs> Devam edelim falımıza arkadaşlar. Burada bir kısmetimiz var gördüğünüz gibi. Bakın balık var burada. Evet, hadi ya netle. Evet bakın görüyor musunuz ne kadar neşeli, ne kadar mutlu, ne kadar huzurlusunuz. İstediğinize ulaşacaksınız arkadaşlar. Özellikle aşkta beklentilerinize kesin mutlak suretle ulaşacaksınız hem de. Hoşlandığınız birisi yoksa bile arkadaşlar size öyle güzel bir kısmet gelecek ki sizin kalbinizi böyle güm güm attıracak. Güzel bir fırsat görünüyor. Bu sadece aşkla alakalı değil, eğitim, kariyer, parayla alakalı da aynı şekilde. Size söylemiştim ya şurada biraz yorgunsunuz. Hani aslında kısmet çok net önünüzde. Nasıl ulaşmanız gerektiğini biliyorsunuz. Yolda çok engebeli de değil. Ancak içinizde biraz bir yorgunluk, bıkkınlık var. O yüzden biraz duraksıyorsunuz demiştim. Ama ne olacakmış demek ki kendinizi motive edeceksiniz. Çünkü hangi kartımız geldi? Çünkü son kart olarak, yani beşli kartımızın son kartı olarak kılıç ası kartımız gelmişti. Burada mücadeleyi elden bırakmayacağınızı ve mücadeleci bir ruhla devam edeceğinizi söylemiştim. Ki öyle de devam ediyorsunuz ki artık bu istediğiniz şeye ulaşmışsınız. Para olur, eğitim olur, kariyer olur, başka bir fırsat olur, aşk olur, neyse ne arkadaşım. Sen mücadele ettiğin şeye ulaşmışsın, ulaşmışsın. Gayet de güzel görünüyor. Burada hayatımızda bize kötü enerji veren, bizi düşünceleriyle, bizi sözleriyle yıpratmaya çalışan insanları hayatımızdan biraz uzaklaştıracağız. Çünkü size ben ne demiştim? Biraz sakin olacağımız, işte sıkıntılardan uzak kalacağımız bir hayat aslında yaşamak istiyoruz önümüzdeki ay özellikle, önümüzdeki aylar için özellikle. Bu istediğiniz hayatı da yaşayacaksınız. Size sıkıntı veren insanlardan arınacağınızı görüyorum. Belki o insanları tamamen hayatınızdan çıkarmasanız bile bir dur diyeceksiniz. Burada arkadaşlar her zaman ilerleme kaydedeceğiz demektir artık. Her zaman ne koşulda olursa olsun, yorgun olsanız bile, bıkkın olsanız bile ya da duygusal anlamda sizi üzen durumlar olsa bile her zaman ilerlemek için elinizden geleni yapacaksınız ve çok yeni maceralara atılacaksınız. Bu şu anki eşinizle, nişanlınızla, sevgilinizle olur.
Bu kısmetinizin gelmesi ve bu kısmetinizle yeni bir aşk yoluna adım atmanız olur. İşte, parada, eğitimde bir yol olur. Ailenizle birlikte yepyeni bir yol, yeni bir hayat, yeni bir şehre gitmek, yeni bir ülkeye gitmek, yeni bir iş yerine gitmek, her şey olabilir arkadaşlar. Gönlünüzde ne yatıyorsa ona ulaşacağınızı düşünüyorum. Çünkü önünüz çok açık. Videoyu beğenen ve abone olan, yorum yapan herkesin niyeti, dileği, isteği gerçek olsun arkadaşlar. 50 kere hatırlattım ama bir daha hatırlatayım. Zili lütfen açmayı unutmayalım eğer video hoşunuza gittiyse. Ben attıkça videoları siz de haberdar olacaksınız dostlarım. Bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu yay burcu bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.